Vedalaşma kısmını çok çekemedim. Şimdi diğer work and travel öğrencileriyle aynı uçağa bineceğiz büyük ihtimal. Onların yanına gidiyorum. İşte yapmam gerekenleri yaptım. Biraz dolara çevirmem gereken bir miktar para vardı, onu çevirdim. Geçen de şeyde gördüm, harç puluna zam gelecekmiş. Neyse bugün aldık, kurtulduk ondan. İstanbul Havalimanı'ndan ben çok fazla uçmadım uçaklara, hep e, Sabiha'dan uçtum. Burası biraz daha büyük ve zor ya gerçekten. Work and Travel'a giderken kesinlikle Telegram ve WhatsApp gruplarına girin. Bu orada çok arkadaşla tanışıp aynı zamanda aynı uçakta olduğunuzu bile önceden nereye gideceğinizi falan konuşursunuz. Birbirinize yardımcı olursunuz hem. Bu da güzel olur. Şu an ben de burayı çekeyim, ben de izleyip daha sonrasında gülerim. Çünkü güzel bir heyecan. Zaten valiz hazırlıyorum diye bir vlog da yaptım. Bu ikincisi olur. Seni tanıtıyoruz.
Merhaba, ben Furkan Özmen.
Nereden onay aldın?
Kayseri'den. Ben, pardon, İstanbul'dan.
Ka- Kay- <laughs> Kayseri.
İstanbul'dan. <laughs> İstanbul'dan.
Riyad dergisi böyle yapmıştım. Ortalaman kaçtı?
Yok, ben hazırlık öğrencisiyim.
Aa, sen keyif şimdi. Virginia Beach'te benimle frisbee oynamazsan saymam bu arada.
<laughs> Oynarız.
Frisbee getirdim, bavulda var. Amerikan futbolu topu da var. On, vizeyi nerede? İstanbul'da mı aldın?
Evet.
Aa, İstanbul zor, iyi almışsın. Ben geçen sene de almıştım orada. Şu an kaç kişiyiz? altı yedi kişiyiz ama birazdan daha fazla oluruz bence. Sen İngilizcen gelişmeyecek galiba. Türk çok.
Çok fazla Türk var. <laughs>
El sallamak ister misin? Çekeyim mi seni?
Çekmedi.
Burada da mühendis bir şey, çevre ve neydi?
Kimya.
Kimyager var ha. Sen bence Breaking Bad'in çekimlerini.
İnşallah. Why not?
Şimdi simit yerken kalacak yerimize bakıyoruz. E arkadaşların kalacak yeri de belli değil. Ben baktım da inşallah doğrudur. <laughs> İzmir simiti var. Benim kalacak yerim yazıyor burada da doğru mu bilmiyorum. Baktım konumdan da yakın. Şimdi yanımda iki arkadaş var. Furkan, senden az önce çok bahsedemedik. Şu an nasıl hissediyorsun? Uçağa bineceğiz. İlk gidişin.
Vallahi çok yorgunum yani artık.
Yorgun mu? Daha yeni gidiyoruz ya.
Evet. Daha bu yolculuktan sonra pert olacağız.
<laughs> Peki aynı bölgedeyiz, o da garip.
<laughs>
Ben baktım benim de iş yerim şey, e, kalacağım yer seninle aynı gibi.
Hı hı.
E, onun dışında da tabii birlikte bence zor buluşuruz da. Yani çalışma saatine göre hafta bir off falan olur.
Denk geliriz ya muhtemelen.
İşinden memnun musun? Saatlik kaç dolar falan?
on üç dolar falan herhalde saatlik.
<laughs> Herhalde.
<laughs> Bilmiyorum yani,
Çok
Çok emin değil.
gitmeden.
çok çok emin değil.
<laughs>
Aklına takılan, çok merak ettiğin, indiğinde ne yapacağım duygusu falan var mı?
Var.
Çok böyle korktuğun ya da heyecanlandığın bir şey.
Yok ya. Hallederim yani.
<laughs> Hadi bakalım. Sen araba sürmeyi biliyor musun? Sen lazımsın bize. Her türlü. Şimdi Buse'ye gelelim. Kendisi bir story atıyor tabii. YouTube kanalı açacakmış ama zaman yokmuş. Sana soralım. Sen ikinci gidişin. İlk gidişinde neler yaşadın?
Hı hı.
Şu an aradaki fark ne? Daha mı rahat hissediyorsun? Korkuların var mı? Heyecan falan.
Daha çok korkuyorum. <chuckles> Çünkü bilmediğim bir yere gidiyorum ama, eee, ilkine göre tabii daha rahatım her şeyi bildiğim için.
Nasıl daha çok korkuyorsun? İkinciye gidiyorsun zaten.
Relax. <chuckles> Ama korkuyorum, öyle deme yani.
Bize internet taktiği de verdin.
Tabii, her şeyin taktiği benden sorulur.
Peki ilk gidişinde başına gelen böyle korkutucu bir olay oldu mu? Çok sinirlendin falan.
Oldu, iş yerimde oldu. Paramı vermediler. bin beş yüz dolarımı vermediler <chuckles> hâlâ.
Hala mı? Sen bence Green Card'a başvur o yüzden.
<chuckles>
Nasıl vermediler ya? Travel zamanında çalıştın mı?
Travel zamanında çalışmadım. Öncesinde ben, eee, aynı iş yerinde çift iş yapıyordum. Eee, bana dediler, işte, böyle yapamazsın, bu yasal değil bilmem ne falan.
Hadi be.
Eee, o paramı vermediler. bin beş yüz dolarım onlarda kaldı. Haram zıkkım olsun.
Şimdi gidip onları basmamız yok mu?
Tabii.
<laughs>
<chuckles> Teksas'a gidiyoruz hemen.
Texas biraz sıkıntı.
<chuckles>
Peki aynı bölgede yakınız. Ee, bu bölge bence daha güzel ya. Bilmiyorum.
Teksas'a göre mi? <chuckles>
Bence bilmiyorum yani görmedim ama yani. Çünkü deniz kenarı.
Teksas'ta yaşam maliyetleri çok ucuzdu. Eee, burada da öyle olduğunu tahmin ediyorum. Ama, eee, Texas is the best her zaman.
<laughs> Peki geçen sene ne kadar kazandın?
<chuckles>
Türkiye'ye ne kadar getirdin?
Eee, geçen sene yaklaşık on beş bin dolar civarında kazandım.
Ne diyorsun?
Ama Türkiye'ye ne getirdin derseniz çok bir şey getiremedim. Deli gibi alışveriş yaptım.
Türkiye on beş bin doların kaç parasını getirdin?
on beş bin doların, eee, sadece, sadece iki bin dolarını getirdim.
Bir dolar. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Bölümünden dolayı. <laughs> Seni tebrik ediyoruz. iki bin dolar ne ya? O kadar on beş bin kazanmışsın. Ama telefon falan almıştır.
Telefon, bilgisayar, tablet, bir sürü şey.
Lazım mıydı? Lazım tabii, çevre mühendisi.
Lazımdı. Tabii, önemli.
İyi, önemli. O kadar YouTube kanalı aç bu arada. Diksiyon çok iyi.
Umarım.
Tavsiye ederiz. Açarsan da buraya yazarız oraya adını.
Tabii ki kanalıma.
Yani <laughs> kanalı git Virginia Beach'te hemen aç.
<chuckles>
Bugün Amerika'ya geldim. Hatta uçakta başla. Uçağın kalkıyor bak na şey bu niye olmasın?
Mantıklı, mantıklı.
Hemen bugün başla start.
Hemen.
Çünkü zamanım var.
Tabii.
Çok teşekkür ederiz bu röportaj için. Ben de bu videonun devamında başka arkadaşlarla görürsem onlarla da yapacağım bu tarz konuşmalar. Tabii en çok sahilde ben şey düşünüyorum yani insanlara bir şeyler denetip yorum yapmayı falan, röportaj gibi. Ne oldu, koltuğu da ayarladın? <laughs> Kardeşimiz Türk Hava Yolları'nda business ayarladı bize. Uçağımı çek bir de böyle çek. Biz Türkler bir tek mutluyuz. Gelen herkes normal. Çorap giymesi sezona. Çorap çorap lazım ya. İnce inşallah siz de ben de katılabilirim ya. Sizin üç kişi, kaç kişi bineceksiniz servise? Bilmiyorum. Ee, evet.
Final bitiriş.
Yaklaşmadayız, alçalıyoruz.
yirmi dokuz santigrat derece. Tüm uçak ekibimiz ve Türk Hava Yolları adına hepinize iyi inişler dilerim.
İndik. Buse çok gergin. Yine aynı soruları soracaklar. Hala kendine. Vizeyi almışsın zaten. Neyin gergin? Bak millet ne kadar rahat. Sen genel olarak heyecanlı birisin ha. <laughs> Korkuyorum. Ali çok rahat. Adam uçağı kontrol ediyor.
Aynen.
Ben de süreyim diyor. Saçım başım çok dağılmış ya. En kolay bölüm burası bence ya. İçeri girerken sadece nereye gidiyorsun vesaire soruyor.
Umarım öyledir.
Buradan bir geçelim de geriden sonra video yapalım. Bu saatten sonra bizi buradan geri döndürmezler ya. Zorlu bir yolculuk. Önce metro sonra Amtrak yapıyoruz. Ortalık karman çorman. Takılıyoruz öyle kafamıza göre. Biraz geç gideceğiz. Uber kullanmayı reddettik. Buradan değil mi? Oradan daha iyi olurdu be. Ne diyorsun? Yine bak bizden geçiş istemez.
Burada metro benzer İstanbul'la aynı. Bir durak daha gideceğiz. Buradan sonrasında devam. Al sana ayna. <laughs> Çok yorulmuşsun ha.
Yok ya oğlum, ne yorulmasaymışsın ya. Ben buraya gelmeden önce ev taşıdım.
Sırtımıza ev taşıyoruz zaten.
Oradan sonra birkaç saatlik uykuyla İstanbul'a gittim. İstanbul'da da birkaç saatlik uykuyla Washington yolculuğuna çıktım. Washington'dan da hiç uykusuz şey gidiyorum sekiz saat.
Şimdi gencolar, eee, biz geldik. Amerika'ya indik. Eee, araçta yer yok diye, Alper yalnız kalmasın da diye aynı zamanda Alper'le geze geze gidelim dedik. Eee, sonra kredi kartının gerekliliğini öğrenmiş olduk. Eee, sessiz olun, kredi kartsız gelmeyin Amerika'ya. Eee, kredi kartımız olmadığı için araba kiralayamadık. Uber'e binemedik. Başka bilimum şeylerden faydalanamadık. Eee, ama nakdimiz vardı. Yani paramıza rezil olduk birazcık. Eee, sonrasında da metro kullanarak iki aktarmayla e, buraya geldik. Union Station'a. Beyaz Saray'ın oradayız. İnşallah beş A M'de otobüsümüze binip yolumuza koyulacağız.
Hey.
Virginia Beach'e gideceğiz. Orada nereye ineceğiz onu da bilmiyoruz. İnşallah yakın bir yere ineriz. İnşallah çabucak gideriz. İnşallah her şey yolunda olur. beş saat uyuduk burada. Rastgele bir yerde. İnsanlar da öyle yapıyordu zaten.
Sonuç olarak daha ucuza gidiyor.
<laughs> Evet, yarısı fiyatına gidiyoruz ama e, planlama hatasından ve kredi kartsızlıktan bu bizim için çok zor oluyor. Ama sonuç olarak öyle gidiyoruz. Gidiyoruz değil mi kanka?
Ya gidiyoruz gidiyoruz. Dinlemez. Yani polis gibi bir kadına denk geldik. Yani ne bileyim güvenlik bir şey. Üç yüz elli dolara Virginia'ya gidelim diyoruz. Oh god damn.
Damn.
Damn. Abi filmlerdeki gibi yani. Damn. Yanında da bir tane homeless var. Sokaklarda çok böyle cigara çekip gezenler var.
Ha, tam o tipte böyle Snoop Dogg tipinde bir tane adam geldi böyle.
Ee,
Duydu Virginia Beach'i. Virginia Beach. Oh damn yaptı böyle, kafayı da oynatıyor böyle böyle.
oo. <laughs> Neyse şimdi şu otobüs durağını bir geçelim de binelim artık, kafayı yiyeceğim. Ama bu ark...
three hundred dollars.
Bak şu arkadaşlar da beş saattir burada abi. Bak onlar da burada. Orada yattım. beş saat orada. Sleepy bro. Let's go. Şurada abi homeless'larla beraber yattık ya.
Şarjım full neredeyse, çok mutluyum.
Bak bu konuda ben de mutluyum.
Şa- bak hem şarjım full hem beş saat dinlendim. Gayet iyi. Sesim biraz çıkmıyor ama o klimadan amına.
Ben de.
Biraz klimayı kısın ya.
Kızım baba şunu ya.
Devletin bütçesine yazık ya. Gerçekten.
Oğlum harbi diyorum çok fazla klima açmışlar ya.
Çözemedim ben bu muhabbeti. Bak bizim ev
Otobüste fazla klima. Uçakta fazla klima. İstasyonlarda fazla klima. Metroyu zaten söylemiyorum.
zaten
Allah'tan bir tanesinde çalışmıyordu. O nasıldı ama?
bak
Ne kadar rahat rahat sıcak sıcak konforlu gittik.
kanka o ne güzeldi ya. Ben çok üşüdüm.
Bayağı iyiydi ya.
Baksana millet tişörtle hala.
Ama o da ters yönlü. Tek problemi ters yönlü olmasıydı.
Evet.
Bacım e, siz geldiniz aynı uçakla geldik. E, bu saate kadar ne, ne yaptınız? Biz sizi görmedik burada.
Hostel tuttuk, ayakkabıyı çaldılar amına koyayım.
Ayakkabıyı mı çaldılar?
Ayakkabıya bak abi. Adamların
Crocs'la takılıyoruz.
Crocs'larımı çaldılar.
Crocs'la gelmişti.
Senin de mi çaldılar?
Benim de çaldılar.
Benim Crocs'larımı çaldılar.
Bunun Crocs'ları çaldılar. Benimki ayakkabı çantadaydı.
Kaça tuttunuz odayı?
Dolar.
Kaça mal oldu peki?
yüz dolarlık oldu kanka.
<laughs> yüz dolar. Neyse en azından. Oğlum biz de ucuz mucuz diye diye kaç ne, ne kadar yorulduk ya.
Geçmiş olsun.
Biz şurada uyuduk kanka.
beş saat uyudum.
Tren şeyinde mi?
Ne?
Trenin orada.
Ya orada bir tane böyle camlı kapalı bir alan var gibi ya, yukarı çıkarken hemen.
Hiç
Washington'a hoş geldiniz arkadaşlar. Muavin de yok amına koyayım.
Ee, Tofaş var mı abi?
Yap hareketi.
Oh shit.
<laughs> Onun adı da gel gel. Yan çekeyim video. Açılma ha. Buy the cash. How much is that bro?
Four dollars.
Four dollars. So. Şu abiye bir tane uzatsak mı? Ben burada kısa bir özet geçeyim. Ali dün anlatmıştı zaten. Washington'da indikten sonra biz tren miren derken bayağı yorduk kendimizi ama şu an iyiyiz. Otobüs bence sefer yolculuğu iyiymiş burada. Duruyorsun falan. En azından keşfediyorsun. Ki yapılabilir.
Normal sadan arabaları solluyor bizim.
Bizim adam zaten hızlı gidiyor bayağı.
Flixbus.
Bir de bence Uber'e göre daha sosyal. <laughs> Uzun tadı bayağı iyi bu arada. Ya bunu izleyen de ne izleyecek bu videoyu anlamadım. Biz kendi çevremizde sadece boş boş bir şeyler konuşuyoruz. Adamlara yararlı hiçbir şey söylemedik.
Bilecek şey kredi kartı. Onun için her şey kendi halloluyor.
Aynen bu arada. S S N aldıktan sonra direkt kredi kartı başvurusu lazım. Araba alırken falan gerek. Araba kiralayamadık. Çok sinirime gitti benim. Ben de kahvaltımı yapayım. Neyse arkadaşlar, bir sonraki durakta görüşürüz. Ben şu kahvaltıyı bir çözeyim.